Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arabian nokta ecu'yu tanıtacağım. Siteye kayıt olmak isterseniz sizinle beraber hemen gelip buradan bir mail adresiyle kayıt olacağım arkadaşlar. Aşağı kısma şifremizi yazıyoruz ve ondan sonra da yine tekrardan gelip aşağı kısma Secure to Password'u yazıp kayıt olabilirsiniz. Bu arada bu kayıt olma işlemlerini telefon olarak da da kayıt alabilirsiniz arkadaşlar. Sign up dedikten sonra da başarılı bir şekilde hesabımıza giriş yaptık. Promotion link olarak burada bir linkimiz mevcut. Aynı zamanda invited gördüğünüz gibi Particate Arabian Oil tarzı bir şey çıkmış arkadaşlar buradan. Bunların yanı sıra da gördüğünüz gibi detaylar var. E, kayıt olduğunda on iki dolarlık bir bonus veriyormuş ve aynı zamanda minimum yatırım tutarı sekiz dolarmış. Buna nazaran da sadece yatırımlar T R C yirmi U S D T olarak yapılıyor arkadaşlar. Burada da detaylar gözüküyor. Eğer ki sekiz dolarlık bir yatırım yaparsanız, yaparsanız V I P bir olarak günlük bir nokta altı daily kazancınız var. V I P iki için konuşacak olursak da yirmi dört dolarlık total yatırımda günlük iki nokta dörtlük bir kazancınız var arkadaşlar. O yüzden V I P bir biraz daha mantıklı gelebiliyor. Aynı zamanda V I P sıfır üzerinden gördüğünüz gibi günlük bir şeyde işlemde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aylık kazancınız iki dolara kadar çıkabiliyor. Bunları da göstermiş olayım. Burada Share, Deposit, Withdrawable gibi kısımlar var. Burada gördüğünüz gibi ve V I P seviyeler mevcut. Burada Help kısmı var. Şimdi bunların yanı sıra da işlemleri yapacağız. Deposit dedikten sonra arkadaşlar buradaki wallet adresini kopyaladık. Kopyaladıktan sonra şöyle hemen hızlı bir şekilde geri gelelim. U S D T seçip send dedikten sonra adresi yapıştırıp next deyip buradan gelip sekiz dolarlık bir yatırım işlemini gönderip recharge completed demeniz başarılı bir şekilde hesabınıza bakiyenizin aktarılmasını sağlıyor arkadaşlar. Buna nazaran da buradan işlemler yapabiliyorsunuz. Şimdi bunların yanı sıra da takım butonu var. Takım butonuna bastığımız zaman kendimize ait invite kodumuz ve referans linkimiz var arkadaşlar. Bunlarla beraber yapacağımız işlemlerden komisyon kazanma ihtimaliniz fazla. Çünkü arkadaşlarınız siteye kayıt olup o işlem yapmaya başlarlarsa onların yapacağı yatırım işlemlerinden takım level birden level üçe kadar bir skalada farklı oranlarda komisyon kazanabiliyorsunuz. Ve bunları da buradan incelemek gayet basit ve kolay. Bunları da tekrar tekrar sizlere göstermiş olayım açıkçası. Bunların yanı sıra da aşağı doğru indiğimizde diğer detaylar yine mevcut. Bunları gösterdik. Dediğim gibi şimdi ana sayfaya gelip V I P sıfır olduğum için günlük görev sayısını go to finish diyerek gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde bitirdik arkadaşlar ve hesabımıza o sıfır nokta sıfır altılık bakiyemiz yansıdı. Çekim işlemleri için ise withdrawable seçeneğine gelip hemen hızlı bir şekilde şöyle şuradan yenileyelim. Yeniledikten sonra arkadaşlar wallet adresini kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz ve örnek veriyorum bir nokta altılık minimum çekim tutarı olduğu için onu yazıp aşağıda kayıt olurkenki security password'unuzu yazıp confirm diyerek başarılı bir şekilde buradan çekim işlemini yapabilirsiniz. Bu işlem oldukça basit ve kolay ve başarılı bir şekilde sizlerin de tabii ki de kazanç sağlayacağı bir sistem gözüküyor. Ama hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermediğimi bilin. Bu tarz siteler kapanıp gidebilir. Yatırımlarınız çöp olabilir. Bu riskleri tamamıyla kendiniz yükümlüsünüz dostlar. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.